Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle LoL oynuyoruz. Gerçek insanlar. Hemen göstereyim şöyle. Arkadaşlar mid M F oynuyoruz. Morgana beş milyon mu? beş yüz k ha. Aman diyeyim. Oğlum ne oluyor lan? Chat'e bak. Aman aman. Bizim yine klasik T R. Karşımızda Mel var. Hoş olmayacak bir matchup. Yakınca olsa biraz daha tatlı olurdu. Abi şu ilk vuruşu e, çalıştırabildiğimiz kadar çalıştırmamız lazım. Yoksa G G.
Aynı filmin içindeyim yıllardır sanki. Sorunlarım oldu tabi. Yorulmadım, çözdüm lakin. Yeni taktik bulmam gerek dolmadan vaktim. Olamıyorlar zaten rakip. İstemiyorum artık, ne haliniz varsa görün, bıktım inan ki düzeltmekten artık.
Sektirip bir tane alırsam Gayme.
Yoruldum, var yüzlerce derdim. Aydınlık
Şöyle bir ekstra hasarla başlayalım abi.
Şahit buraya karanlık günlerden geldim. Stop. Bu sokaklara gelirim inancım azaldığında.
Na.
Tüm hatıraları bırakıp ardımda. Yakarım fitilini aklımın ucunda.
Na.
Koca dünyaya kafa
Şey sıkıntı olacak. Adam W açtığında o sektirdim ki bana sektirecek o herif şimdi.
Tüm hatıraları bırakıp ardımda. Yakarım fitilini aklımın ucunda. Koca dünyaya kafa tutarım ben.
Şimdi W mi açacak E mi? Önemli olan o. Aman aman. Kral. Benim farm yine cırt. Mı acaba? Bu sefer değil gibi sanki. Adam yok. Şura ayamık tuş neydi ya? Görüş atı tuşu. Bunun artık vardır şeyi W'su. Ee, adam biraz burada tutacağım. <laughs> Yamam. Yok artık. Senin artık bir W'un yok. Abi bugün ekstra heyecanlıyım, o yüzden böyle şey yapabilirim. Niye bilmiyorum. Heyecan var. Olması da iyi ama. Ah, sekmedi be.
Sanki Turan, karşı duramaz savrulurlar. Kanun namına teslim olun lan.
Biliyorum canımın içi.
Aynen Gucci Prada. Tamam hepsi geçti burada. Joker kartı çıktı kuradan.
Eyvallah canım.
Sahte pasaportla Bratislava'ya postalanırsın anlamadan.
Ne demek vurdu ya?
Yaparlar seni kardan adam. Hayatım zaten darmadağın, al bıktım usandım bu kavgadan. Zirveler ayaklarımın altında.
Rengar gelecek misin canım?
Ezilirken nasıl hala konuşabiliyorsun hakkımda? Komik olma, senin silah dediğin şey külahta dondurma.
O nasıl değmedi be?
Çocuklar yesin, işler hızlı sanki formülla.
O nasıl değmedi ya oğlum?
Yetiş yetiş hadi, zirveler ayaklarımın altında. Ezilirken nasıl hala konuşabiliyorsun hakkımda? Komik olma, senin silah dediğin şey külahta dondurma.
Orayı salak gibi pis batırdım ya.
Çocuklar yesin, işler hızlı sanki formülla. Yetiş hadi, en dipten gelmek ne bilir misin ha?
Teleport var.
Joker kimin nesi diye sorup durdular. Sikim demiş şimdi imkansız ismimin silinmesi. Makinamın namlusunda duman, birlikteyiz sanki Turan.
Hadi bakalım. Farmımız bir tık iyi gidiyor.
Karşı duramaz savrulurlar, kanun namına teslim olun lan.
Adam da o kadar darlamıyor tabi de. Ama M F de salak çarşın ya.
Herkes sakin olsun, daha yeni başladı parti dostum. Donunuza kadar almaya geliyorum ve ben Kemal değilim, kazanıyorum. Sus. Bir yıldızım parlıyorum ben kabriyoyla, dar bir yolda yanlıyorum lan anlıyor musun?
Bak erken attı.
Milyonlarına bölünürken beynin damlıyor yere.
Araba farmı. O da ettiremez burayı.
Zirveler ayaklarımın altında.
Bunda
Ezilirken nasıl hala konuşabiliyorsun hakkımda? Komik olma, senin silah dediğin şey külahta dondurma.
bugün mutluyum ya, bayağı bird. Hadi bakalım.
Çocuklar yesin, işler hızlı sanki formülla.
İnşallah maçta öyle güzel geçer.
Yetiş yetiş hadi, zirveler ayaklarımın altında.
M F koş yavrum, koş yavrum, koş yavrum, koş yavrum.
Ezilirken nasıl hala konuşabiliyorsun hakkımda? Komik olma, senin silah dediğin şey külahta dondurma. Çocuklar yesin, işler hızlı sanki formülla. Yetiş hadi.
Abi adam yok. Maalesef oraya gidemeyeceğim. Hı-hı.
R J, open the door.
Abi benim oraya gelmem mantıksız ama.
Ne yapacağım otelde, rahatım evde, hatun benle, harikulade var bir tane ama yeter mi? Bir orta bir sade bana müsaade. Enes sandın, bir kor sandım, kazandığımı yedim yok sabrım.
Aha, keşke yapmasa onu.
Res tattım, rap sattım, Tesla ve Mercedes saldım. Bilim insanlarına göre yok olmam gerekiyordu, nesli tükenen dinozorlar gibi.
Kanka geç gördüm.
Ama bilmiyorlar ki milyonlarca ışık yılı ilerideyim bu vizyondan.
Ama evet. Pardon hata bizim.
Konuşun hadi işinize gelince, okey.
Özrümüzü dileyelim.
İşinize gelince beni tanırsınız içinize girince.
Mardin'in ne alaka kanka amına koyayım şimdi yani.
İçinize girince. Gitsin aklım başımdan umrumda değil.
Tamam, eyvallah.
Saçmalayalım hiç umrumda değil.
Sıkıntım yok Mardin'de falan da.
Karşıma nereden çıktın öyle bir geldin.
Ne alaka kral?
on ikiden vurdun beni. Gitsin aklım başımdan umrumda değil. Saçmalayalım hiç umrumda değil. Karşıma nereden çıktın öyle bir geldin. on ikiden vurdun beni.
Mete şansa bırakma sakın, hadi kalk ve bir dakikada topla şu hatunu dedi şeytan.
Helal lan.
Ol hadi bu Herküle Zeyna.
Kerata.
Aklımı başımdan al eyvah. O fıstık sanki ben Nutella. Ve çıktım yoldan başım bela.
Hayırdır aslan? Şşş.
Yanımda at gibi şahlan Ferrari. Sonunda benimsin çok fena. Çaça rumba direkt samba. Bırak kıskansın insanlar.
Kabul et aslan amca, boynuz kulağa geçti.
Canımı yaksan da uslanmam.
Hadi bakayım.
Seni benden alamazlar asla. Bahset konuş havadan ve sudan.
Arkadaşım bak. Bugün enerji tavan.
Tam göz göze gelecekken utan. Bu gece tüm kararlar radikal.
Bugün enerji tavan amına koyayım. Bu arada Kurtlar Vadisi'nden bir replikte.
Ne olacaksa olsun gitsin, aklım başımdan umrumda değil.
Ne diyor bu amına koyayım falan kafasına girmeyin.
Saçmalayalım hiç umrumda değil. Karşıma nereden çıktın öyle bir geldin.
Kurtlar Vadisi'nden bir replik.
on ikiden vurdun beni. Gitsin aklım başımdan umrumda değil. Saçmalayalım hiç umrumda değil.
Oğlum bak, bir videomda ne zaman lan?
Karşıma nereden çıktın öyle bir geldin. On ikiden vurdun beni.
Bir üç bin yetmişim geldiğinde bu kadar mutluydum. Saçmalamamak için kendimi tutuyordum böyle. Hatta video bok gibi geçti zaten, sıkıcıydı.
Ol hadi bu Herküle Zeyna.
Bir de galiba şu an videomda bugün bu kadar mutluyum.
Ol hadi bu Herküle Zeyna. Ol hadi bu Herküle Zeyna. Ol hadi bu Herküle Zeyna.
Abi. S S verdim abi.
R J, open the door.
Günlerce gezdim peşinden, görmezden gelince sen öğrendim hiç sevilmemişsin cidden.
Abim ama.
Al bir kokteyl iç sönsün ateşin ben yanarken.
Ama.
Arkanı dönüp gitmen olmadı ama sana ben yüz verdim. Başıma tac etmek isterdim seni, çok yoruldum boş kaprislerden.
Zaten biz oraya niye girdik ki, ne gerek vardı?
Artık yok adın son arama listemde. Tabii ki buldun gidip kerizin birisini ve parası bitene de kemiyordun.
Çık çık, gerek yok.
Kaçırdın evet en iyisinin iyisini, bu hikayenin gerisini yazmayayım iyisi mi? Kölen olayım bağla prangalara, düşür beni bütün tuzaklara. Böyle demiştin hatırlasana, müptelam oldun anlasana. Kölen olayım bağla prangalara, düşür beni bütün tuzaklara.
Rengar birazdan bana ultiyi vurur ağzıma.
Böyle demiştin hatırlasana, müptelam oldun anlasana.
O yüzden ben base'imi atayım. Farkındayım bu arada, batırıyorum. İkidir.
Hmm, dedim ona bu kadar kasma, ben doktor sen gözlerime hasta.
Aatrox mid gelirse tatsız ama akıncı olduğu için kısmen de tatlı olabilir.
Redline'a gir sağ şeride makassa, forvette Messi'yim dönmem defansa. Bu seferki beni hiç üzemez dedim, eridim düzelir belki elini verip elime sevinir.
Abi şu şey, e, Yomi bitsin bayağı bir tatlı olacak.
Gülse bana gözlerin yüzerim denizde gibi ama aramızdaki uyum sadece yüzde bir.
Güm bam güm gireceğiz.
Kölen olayım bağla prangalara, düşür beni bütün tuzaklara. Böyle demiştin hatırlasana, müptelam oldun anlasana. Kölen olayım bağla prangalara, düşür beni bütün tuzaklara. Böyle demiştin hatırlasana, müptelam oldun anlasana.
Ah, help. Eyvallah canım. İyi, ejderi de vermedik. Biraz ultiyi bok gibi atsam da.
Farmı da toparlarız ileri safhaya doğru. Aslında şu dalgayı da alıp base atsam tatlı olur ya.
Hızlan, yavaşlama hızlan. Mesafe tanımazlar. Kızlar aramızda.
Bu arada bu video konseptini ahaha siktir.
Biraz sabırsızlan. Konuşurken ıslan. Masada ne varsa hadi bir kaldı. Hepsi kanımızda. Okey. Hızlan.
Ne?
Yavaşlama hızlan.
Bir tane vurması lazım bu orospu çocuğu.
Mesafe tanımazlar. Kızlar aramızda.
<laughs> Keşke Q'yu da atsaydım amına koyayım ya.
Biraz sabırsızlan. Konuşurken ıslan.
Sadece oto tak attım ölür diye.
Masada ne varsa hadi bir kaldı. Hepsi kanımızda.
Oyun sen bir götsün biraderim.
Ne oldu tatlım, hayata mı geldi yoksa?
Bak ben sana bunu söylüyorum sadece.
Ha? Eğer istediğin aksiyonsa geç bakalım kabriyonun sağ koltuğuna, girmeden menopoza.
Kulağını siktiysem üzgünüm bu arada. Bu oyun tam bir yavşak.
Bizde işler hep kara borsa.
Orada vurması lazımdı.
Kara bankada rahatımı bozmam. Tipim değilsin bana sorsan artık çok geç. Beş posta sonuna bıraktım, yılan gibiyim.
Rengar kayıp.
Biliyorsun çok kral biriyim. En iyisi lafı ortadan gireyim.
Abi göt oyunu ya.
Sırılsıklam oldum bebeğim. Hızlan, yavaşlama hızlan. Mesafe tanımazlar. Kızlar aramızda. Biraz sabırsızlan. Konuşurken ıslan. Masada ne varsa hadi bir kaldı. Hepsi kanımızda. Biliyorum istediğin şey ne? Sarılırken izlemek şehri. Bir yıldız kayması gerekmiyor, dileklerim dönüşür gerçeğine. Doğru anladığın her şey net ama dur be düşün bence yine.
Geber.
Aklından çıkarma cini, inandın mı seni seveceğime? Evet aynen duygusuzum. Herkeste bulurum kusur.
İntikamımızı aldık abi.
Yes. Ben buyum, huyum kurusun. Bir şeytan yarattım, mutlu musun?
S S verdim bu arada.
Hızlan, yavaşlama hızlan. Mesafe tanımazlar. Kızlar aramızda. Biraz sabırsızlan, konuşurken ıslan. Masada ne varsa hadi bir kaldı. Hepsi kanımızda. <laughs>
O Rengar benden onun acısını çıkartır bu arada ya.
Olurum kusur.
Abi. Ram atmak istiyorum da M F'im bir tık zor gibi. Öyle mi diyorsun? Hı, kral. Ben plate alacağım, sen hiçbir şey yapamayacaksın.
Makinaların hepsi havada. Bugünlere dek cefa çektik.
<laughs> Kıyamam.
Manitaları kes, gözleri parada.
Elini bile süremeyeceksin bana.
Sallamadık hiç, devam ettik. Makinaların hepsi havada. Bugünlere dek cefa çektik.
Oğlum ne gıcık karakter lan.
Manitaları kes, gözleri parada.
Archelaus yemin ediyorum işini biliyor ha.
Sallamadık hiç, devam ettik, evet dik.
Selçuk Reis harbi işini biliyor.
Başımız hala bizimle takılmaya yaşınız var da. V I P dolu sarışınlarla. Göz açıp kapayana dek boşalır bardağım. Ve laf atarlar ya da bakarlar.
<laughs> Yok.
Kafa açarsan bu masadan kalk.
Sarmaz.
Zorunda değilim sana katlanmak. Bir sabah uyanırsan yatak odamda, o zaman alarm çalar, biter masal. İşler düzgün, işler yasal. Şişer cebim, şişer hesap.
Vallahi kral bir kere hata yaptım, düzeltmeye uğraşıyorum.
Üçer beşer güzel kasa topla.
Şşş, lan.
Makinaların hepsi havada.
Çek. Çeksene.
Bugünlere dek Çektik. Manitaları kes, gözleri parada. Sallamadık hiç, devam ettik. Makinaların hepsi havada. Bugünlere dek cefa çektik. Manitaları kes, gözleri parada.
Oy, oy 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 oy. Yarı can oturttum ağzına.
Sallamadık hiç, devam ettik, evet dik.
Sen nesin be Miss Fortune?
Yokuşlar var, bir baktım yeniden dolmuş bardağım.
Demek ki ben Miss Fortune A D Carry'de oynayamıyormuşum be oğlum.
İşime gelmezse konuşmam lan, üstüne giderim korkmam sonuçlardan asla.
Farklı lane'lerde Miss Fortune alıyormuş.
Temas bağımlısı manitasta.
Ha bir de bu adamla biraz kötü oynuyor şimdi, itiraf da etmek lazım ustam.
Tamam o zaman hadi omzuma yaslan. Dedi bu gece seninle body non-stop. Dedim olmaz bebek, joker rockstar. Hasta la vista, sana çağıralım taksi. Nişantaşı bebek atla Taksim. İstersen al şu kartı bas git. Lütfen hayatından çıkar sil beni. Makinaların hepsi havada. Bugünlere dek cefa çektik.
Aa! Hayır hayır, o hasar yememem lazımdı.
Manitaları kes, gözleri parada. Sallamadık hiç, devam ettik.
O hasar yememem lazımdı.
Makinaların hepsi havada. Bugünlere dek cefa çektik. Manitaları kes, gözleri parada.
Hmm.
Sallamadık hiç, devam ettik.
Bence daha iyi bir item alabilirdi. Bence flash yoktur. Flash atması ölmüştü çünkü.
Mikrofonda jok bir iki deneme. Okay. Güç birimleri devrede, gelemezsiniz aynı levele. Benle kelimeleri geveleme be.
Oraya gitmeyip kule alacağım. Kule almak daha mantıklı.
Heceleme boşuna beceremezsin. Sekreterim reçete versin istersen benimkiyle ateş edersin.
Şimdi giderim ama gel buraya.
Senle ben bu gece ne dersin? Pimini çekip atarım flow'un alev alır götün Alizade gibi. Daha ne kadar kötü olabilir acaba dedim ve kalamadım nötr kulaklarımı kanattı amına kodumu çöpü. Sıkıldım alttan almaktan, diss atmadım diye çakallar rahattalar ama değiliz aynı çapta be kanka, yeteneğini milyonla çarpsam da sığar.
Ya ben de bana girdi sandım yani.
Beslenme çantana hatta yirmi yıl önceki ben seni beşe katlar. Baksana aramızdaki farka, Jokzilla siker kalkamaz altı hafta. C vitamini gargara yap lan. Arakla kim anlayacak aptal, yerine koy herkesi dalgana bak manzaraya karşı yat ve rahatla. Mirası ceplerine dolduran tüm herkes adam oldu lan. Gemiyi terk etmeden önce kaptan ölüyorlardı korkudan. Mirası ceplerine dolduran tüm herkes adam oldu lan.
<laughs> Nice, nice.
Gemiyi terk etmeden önce kaptan ölüyorlardı korkudan. Şunu bilin ki hiçsiniz. Şunu bilin ki hiçsiniz. Şunu bilin ki içtiğiniz hiçbir bok yazdırmaz benim gibi. Şunu bilin ki hiçsiniz. Şunu bilin ki hiçsiniz. Şunu bilin ki içtiğiniz hiçbir bok yazdırmaz benim gibi. Oh, iki yıllıkları yerim kıtır kıtır rap. Gıkımı çıkarmadım acaba sıkıldınız ne?
<laughs> Kıyamam.
Kıçınıza kaçar hevesini sıkı durun rap babasına geri döndü.
Nasıl da hayaller kuruyor reis maşallah.
Yıkılın hadi.
Sıkıldım hepinizden, yiyin zıkkımın dibini ya da sikimi kemirin.
Bir ara gerçekleştir kral.
Hadi kızdırın beni ve sonra çıktığın deliğe geri zımbalayayım seni. Adımı konuşma be sıçtımın iti. Birisi size yarak gibi olduğunuzu söylemeli keko. Evine geri defol, iki bin model limon stilini cebine koy ve beni kırmak zorunda bırakma yeni rekor.
Farmım kötü bu arada ya.
Elimin kirisiniz temiz koy.
Düz kötü hem de.
Körülerinle bunu dinle ve beni de sor. Onları denizde boğ, yerime kerizler. On numara çocuk ama rap hala benimle bro. Siz turist, yapın kulis, gelince polis, kaçın quit.
LoL'de kız başına ne yapıyorsun? Ne alaka lan?
Çekin yüzlerce saçma TikTok ve Reels.
Agam.
Bizdense asla çıkmaz bu iz rap.
Nasıl bir boş.
Şunu bilin ki hitsiniz.
Ah!
Şunu bilin ki hitsiniz. Şunu bilin ki içtiğiniz hiçbir bok yazdırmaz benim gibi. Şunu bilin ki hitsiniz. Şunu bilin ki hitsiniz. Şunu bilin ki içtiğiniz hiçbir bok yazdırmaz benim gibi.
Yatın lan aşağı. Pa! Alamadım. M F N C. N C? N C ne demek lan? Ağabey.
Okay, okay.
Şş. N C ne demek lan? Yanlış bir şey olmasın ha.
This is one lap. Yeah.
O ne demek kanka?
Mikrofonda sabrım yok pek ve indiririm tekte. Bunca yeni yetmede kültürü bok etmekte. Dedim ateş etme, bu gelip geçecek be. Acaba şu lavuk tetik düşürdü mü gerçekte? Tutsun diye girdiniz her şekle. Jenerasyon asimile izledim dehşetle. Flex battle rap bir teknik sanki uçan tekme. Ve tanrı beni donatmıştı saf yetenekle. Aslında mevzunun alakası yok raple. Şu sistem pis ellerini üzerimizden çekse.
Q Q. Lan oraya Q atsa zaten tutacak skill.
Satın alınmış listelerde sıra bekle. Bu seni yirmi beşine dek zengin edecekse. Umurumda olmadı hiçbir zaman dinleyip geçmek. Ve çabaladım bu alakalı zirveyi seçmekle. Kimsenin gitmediği yerleri keşfetmek. Başarmak için inatlaş ve inancını kaybetme.
Ah, yanlış attım.
Bir bildiğim vardı karaladım nefretle. Kapışmak mı istiyorsun, sahneyi terk etme.
Normal oyun yapıyorum bu arada.
Ve girdiğim kavgayı uzaktan seyretmek hoşuna gidiyorsa bil ki sıra sana gelmekte.
Dereceli falan değil. Ben burada bir base atayım.
Hiçbir zaman azalmaz sanarlar ve seni tüketir etrafını saranlar.
Rengar beni sakat bırakmadan. Aa!
Geçtim ben o masaldan yıllar önce, ne yazık ki sonunda iyiler kazanmaz. Hiçbir zaman azalmaz sanarlar ve seni tüketir etrafını saranlar. Geçtim ben o masaldan yıllar önce, ne yazık ki sonunda iyiler kazanmaz. Sıkıldım birazcık aslında bütün çıkarcılardan. Bu yüzden uzaklaştım belki küfürdü şarkılardan.
Aa!
Düşündüm böyle yaparsam düşerler bir gün yakamdan. Rapçi oldu rapten bir sik anlamayanlar. Olaylar olaylar, piyasada çok kobay var. Yoldan olmaz oğlum, Instagram'ını onayla.
Kralsın amına. Hayır. Hayır ya.
Sistem paraya doyar mı lan, donuna kadar soyarlar. Gel oraya buraya sorma, dinle yoksa amına koyacağız.
Dosya bilmem lazımdı amık. Ben malım bu arada.
Hiçbir zaman azalmaz sanarlar ve seni tüketir etrafını saranlar.
Mabet mabet. Mal seni.
Geçtim ben o masaldan yıllar önce, ne yazık ki sonunda iyiler Hiçbir zaman azalmaz sanarlar ve seni tüketir etrafını saranlar.
Hakaret. U'su olmasa ölüyordu. Mal diyor, kıyamam.
Geçtim ben o masaldan yıllar önce, ne yazık ki sonunda iyiler kazanmaz.
Max Türkiye işte arkadaşlar. Maalesef ki. Bunu demek istemiyorum ama Max Türkiye. Ya eşşoğlu eşek işte. Niye hakaret ediyorsun ki? At kafası. Ben sana hakaret mi ettim? Davarın iti. Bak.
Light it up here, Loki.
Ulaşırken yıldızlara, hırsım tavan.
Yaragam.
Kaybedecek vaktim yok artık, isterse dursun zaman.
Bu arada abi bak, ben şunu şöyle anlatayım baştan.
Beni görmezden geldin hep, derdin ne?
Açıkça söyleyeyim.
Kalktığım yerden daha yüksek.
Ben Miss Fortune oynamayı bilmiyorum.
Kaybettim zannettiğinde hiçbirinizde değil eski denklemde.
Benim premate'im M F main'di.
Değmez rhyme sarf ettiğime pişman oluyordum zaten aynı konulardan bahsettiğime.
Ondan öğrendiğim kadarıyla. Archelaus'tan gördüğüm kadarıyla oynamaya çalışıyorum.
Ve beni tanımayan insanlara balı poz beklerken düşmanlara koz vermek niye boş vermedi yine boz denklemleri. Koş erkek gibi dimdik dur, peşindekilere bin bir tur.
Ama kanka batırıyorsun.
Tarihten sildiğim tuşlar giyinir cool ama değiliz aynı kulvarda, bilmediğiniz şu.
Q at.
Yıkamaz beni hiçbir crew. Influencer rapçileri boğarım tek ikili bir dingin su gibi dipsiz kuyulara girdin durmak için çok geç, seni duymadım çünkü sabahları duş ve peeling yaptıktan sonra kızımla izlerim Winnie the Pooh.
Ultim at lan emin o. Ultisi yok. Hmm, beni kesemezsin.
Ulaşırken yıldızlara, hırsım tavan. Kaybedecek vaktim yok artık, isterse dursun zaman. Dursun zaman.
Hiç gerek yok. Çık.
Dursun zaman.
Çık. Hiç gerek yok.
Dursun zaman. Dursun zaman. Ulaşırken yıldızlara, hırsım tavan. Kaybedecek vaktim yok artık, isterse dursun zaman. Yol bitmez imkanı yok. Bitmez imkanı yok. Bitmez imkanı yok. Denedim bugüne dek her yolu. Tüm çıkmazları gördüm, sonunda bak tersi döndü materyal.
Bu Abi farm bok gibi ya. Farmın bok gibi.
Fırsatlar kaybolur, siz kırılmayan bir pay bulun ve tutunmadan sağlam durun.
Hayır.
Hala yorulmadım, daha yolun başındayım ve beynim rhyme dolu. Bit bitmez imkanı yok, yıldızlar beni çağırıyor. Kaybedeceğimi söyleyenleri pişman ediyor.
Mesela M F bilen bir adam biraz bilse mesela alır burayı.
Kem milyon kere inan ki şansım yok.
Bir de bende şöyle bir salaklık da var.
Kalbim daha sert çarpıyor. Beni vazgeçirmen imkansız, o yüzden de boş yere kendini yorma. Pes ettim derken açtım yelken, gidebildiğim kadar gittim uzaklara.
Malım. Çok fazla gold tutuyorum üstümde. O da hoşnutsuz bir duruma sebep oluyor tabi.
Başladığım yerden gel, kaçma benden halen vaktin varken.
Ha biraz da takımım yanında olursa mutlu olurum şahsen.
Bütün engellere rağmen zafer bizim kartanem.
Mesela Morgana
Ulaşırken yıldızlara, hırsım tavan.
güçlüyüm ya kral. K D A'm sikiliyor ya hani.
Kaybedecek vaktim yok artık, isterse dursun zaman.
Yanıma mı gelsen be? Ne dedin? Mesela şunu keşke az önce yapsaydı.
Dursun zaman.
Az önce yapsa ben Aatrox'u da keserdim.
Dursun zaman. Dursun zaman.
Ashe'i de keserdim.
Dursun zaman.
Ha benim hatam yok mu?
Ulaşırken yıldızlara, hırsım tavan.
Yanıma gelmiyorlar. Ben niye geri çıkmıyorum ki?
Kaybedecek vaktim yok artık, isterse dursun zaman.
Orası doğru.
Yol bitmez imkanı yok.
Burası da benim hatam.
Bitmez imkanı yok. Bitmez imkanı yok.
Helal. Şunu alalım abi. Bizde alev ejderi var. Çok güzel, adamlarda dağ ejderi var.
Şimdi burası benim için tehlikeli aslında.
Seni seviyor muyum hiç sanmam ama nefret etmiyorum anla.
Rengar gelirse direkt yarar beni.
Hala beni yaksan da akmaz gözümden iki damla.
İttireceğiz çıkacağız. İttireceğiz çıkacağız.
Kalbimi kıran insanlar dünyamı deprem gibi sallar. Yalanlarına inanmam, akmaz gözümden iki damla.
Bak savaşma savaşma.
Başardın aferin, yine paramparça oldu kalbim. Bu sefer boğulduğum su daha derin.
Abi savaşmasalar şunu daha rahat alacağız var ya.
Oldun aşkım oldun lanetim. Acımın hala yok bir tarifi. Bu dört duvar oldu kıyametim.
Aatrox yani hiçbir şey yapamaz. Da benim canım gitti, ben öldüm amına.
Acaba bir gün ölürsen aniden unutabilir miyim ihaneti? Başa döndük bir anda, gelince tüm her şey ardarda. Boş ver üzüldüğüme inanma, kurtuldum bak prangalardan. Seviyor muyum hiç sanmam ama nefret etmiyorum anla.
Aga canım yok.
Hala beni yaksan da akmaz gözümden iki damla. Kalbimi kıran insanlar dünyamı deprem gibi sallar.
Mete abi lütfen telif atma abi. Atarsan da <laughs> videoyu kaldırmak zorunda kalmayayım.
Yalanlarına inanmam, akmaz gözümden iki damla. Geri dönersin elbet, hatıralar unutulmaz.
Ee, hani demiştim ya e, bir önceki videoda
Sonunda yine kaybedeceksek sevinebilirsin kurtulduğuna. Yaran kanar, dolar zaman, bu sayfalar kopar gider.
şey diye.
Ve kar yağar sokaklara, ellerinse donar titrer.
E, ne lan o animenin adı? K-pop Demon Hunter mıydı?
Nasıl en başa döndük bir anda, gelince tüm her şey ardarda.
Öyle bir şeydi. Abi onlar bir telif atmış.
Üç gün ağlarsın en fazla, bir daha mı asla.
Belarus ve Ru- Rusya'da benim video gözükmüyor. Yok. Adamlar için bu video yok amına koyayım.
Seviyor muyum hiç sanmam ama nefret etmiyorum anla.
Tek atarım koçum, tek atarım.
Hala beni yaksan da akmaz gözümden iki damla.
Sen demin üstünde item yokken yakaladın.
Kalbimi kıran insanlar dünyamı deprem gibi sallar.
Haddini bileceksin Aatrox'ta olsan.
Yalanlarına inanmam, akmaz gözümden iki damla.
Lethality M F'im lan ben. Zırh deşme M F. Köpek.
Seviyor muyum hiç sanmam ama nefret etmiyorum anla. Hala beni yaksan da akmaz gözümden iki damla. Kalbimi kıran insanlar dünyamı deprem gibi sallar. Yalanlarına inanmam, akmaz gözümden iki damla.
Biliyorum biliyorum canım benim, çıkıyoruz oradan. Ben sana bir de şöyle bir yardım edeyim. Aa pardon. Pardon pardon pardon. Bir yardım edeyim dedim. E, abi A D carry değilim bir şey değilim. Çaldık adamın şeyini şimdi amına koyayım. Ya eyvallah güçlenmem gerekiyor, altın falan lazım da patavatsızlık yapmaya da gerek yok hani, anladın mı? Ben tapa çıkayım abi. Rengar nerede? Ben Rengar'dan uzak. Geliyorum, geliyorum ustam, geliyorum ustam. Ölme. Ah, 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 ah. Ölme.
<laughs> Var ya, gram umurumda değil bu arada. Gram umurumda değil, para lazım. Şaka bu arada, yaptığım büyük hata. Boş bir hareket, siz yapmayın. Biz şu an oyunun anasını ağlattık. Öndeyiz abi. Baksana şuna. Bu Aatrox'a ne yapar biliyor musunuz? Sakat bırakır adamı. O yüzden abi biraz Rengar'dan korumak lazım diyeceğim de Rengar da bir şey yapamaz. Koskoca Morgana'sı var yanında. Oğlum özledim lan. iki bin yirmi altı sezonunda Morgana'ya geri döneceğim. Hextech silah kılıç falan da geliyor amına koyayım. Ne bakacağım lan ben? Çok şey geliyor. Denemek istediğim çok şey var. O yeni e, kule yaran item'la Trundle oynamak istiyorum. Yeni sezon güzel geliyor yalnız ha. Oyuncular da biraz düzelirse bayağı bir tatlı olacak. Hadi lan amık lolü. Hadi lan amık lolü. Bak çok güzel ilerliyorsun. <laughs> Lütfen böyle devam et. iki bin yirmi altı sezonu bayağı bir hoşuma gitti. Geliyorum abi. Geliyorum abi. Geliyorum geliyorum. Aatrox sakat kaldı. <laughs> Tahsillere kaldı amına koyayım. <laughs> Güzel güzel. Ay şşt, lan. Höst. Yok agam. Ee, çaldım sanırım. My bad. sekiz dört iyi bir K D ile. Ne kadar batırsam da. G G. Arkadaşlar bu video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.